Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Pixel Car Racer adlı bir oyun oynuyoruz. Oyun hoşuma gitti aslında. Güzel gibi duruyor. Dur, başlayalım. Oyun arabayla alakalı bir oyun ama nasıl bir konu bilmiyorum onu. Şunu seç abi. Hı. Abi ben en zor seçtim galiba. Şunu yapalım biz abi, yok. Gece olsun. Go. Şu an bir şey göremiyorum ben. Sağa sola gidiyoruz. Abi sağa sola gitmek için ne yapıyoruz? Herkes bizi geçiyor. E abi. Bu nasıl bir oyun? Gidemiyorum ki. Tekrar. Sağ sola nasıl gidiyoruz? Sağ sola gitme de yok. Aa, bak bunlar gidiyor sağa sola ama. Ben gidemiyorum. Oğlum bir de üzerine herkes beni geçti. Ben bu oyunu tam anlayamadım ya. Nasıl yapıyoruz bunu? Mesela sağa sola nasıl gidiyoruz onu anlayamadım. Fren var, gaz var, başka bir şey yok. Oyunun ayarlar kısmına bakalım. Burada.
Şurada deneyelim. Şu. Tamam, hadi başla. Güzel olsun ya, hiçbir şey gözükmüyor. Ya sağa sol nasıl yapılıyor onu hala çözemedim ben. Oyunda yani sadece gaza basıyorsun ve gidiyorsun yani. Başka bir şey yok oyunda da. O yüzden ben bunu devam etmeyeceğim arkadaşlar. Neyse, hepinize görüşürüz. Bay bay.